Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Erzurum'dan sesleniyoruz. Yanımızda Gala Kokoreç'in Erzurum şubesinin ustası var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Süleyman Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Oldun, teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Ben kendim doksan dörtten beri İstanbul'dan, seyyardan gelmeyim. Seyyar satıcı arabam vardı. Oradan geldik. Gala'nın kurucularındanız. İşte şükür şimdi bu seviyeye geldik. doksan sekiz tane şeyimiz var, şubemiz var Türkiye genelinde. Çoğu ama İstanbul'da şubelerimiz.
Siz de Erzurum şubesi olarak buradaki halka güzel lezzetli kokoreçlerinizi sunuyorsunuz.
Erzurum şubemize de ben usta olarak gelmişim. Erzurum şubemizde bir iki üç tane gencimizi yetiştireceğiz Allah'ın izniyle. Geri gideceğiz İstanbul'umuza.
İstanbul'daki şubelerde devam ediyor.
Şubemizden yine devam edeceğiz.
Hem eğitici hem öğretici bir sistemdeyiz.
Hem eğitici hem üretici hem yiyici. Kokoreçin de faydaları çoktur gerçekten.
Evet, öncelikle bir kokoreç nasıl temizlenir? Ne iş aşamalardan geçerek tezgahlara gelir?
Kokoreçimiz ilk önce bizim fabrikamız var, Gala Kokoreç olarak fabrikamız var. Hijyenlik her şeyi ustalarımız sistem kurulmuş, tek tek bağırsaklarımız temizlenir. Sıcak suyla yağımız, fındık yağı dediğimiz sıcak sudan geçirilir. Her şey hijyenlik temizlenir. Soğuk depolara alınır. Sonra kendi şubelerimize dağıtıyoruz.
Evet, kokoreç yemeye insanlar gerçekten çekiniyor. Özellikle her yerde yiyemiyorlar. Ama Gala Kokoreç çok nam salmış bir kokoreç firması olduğundan dolayı güvenerek ve lezzetli bir şekilde afiyetle yiyoruz.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Peki Süleyman Bey, kokoreç nasıl yapılır? Lezzetini neyle sağlıyoruz?
Kokoreç ilk başta ustayla alakalı bir şeydir. Ustanın el lezzetine bağlıdır.
Tabii ki de daha çok ustanın el lezzeti. Ama mesela kokoreçe en çok yakışan baharat ya da meze var mıdır?
Baharat, e, pul biber, kimyon, kekik. Bir de biz kapya biberi lezzetli olarak gördük. Közleyip içine atıyoruz. O şekil.
Peki kokoreçimiz hangi ateşte pişiyor?
Bizim e, meşe odunu yerli kömürümüzle pişiyor. Daha lezzetli oluyor.
Hem de daha sağlıklı insan.
Tabii daha sağlıklı oluyor. O şekil.
Süleyman Ustam, burada kokoreç harici ürünlerimiz var mıdır?
Ürünümüz var efendim. Midye, midye dolmamız var. Ee, dana sucuğumuz var orijinal. Pilav, tavuklu nohutlu pilavımız var.
Sokak lezzetlerini burada barındırıyoruz.
Sokak lezzetleri İstanbul'dan buraya getirdik. Güzel Erzurum'umuza getirdik. O şekil efendim.
Gerçekten bizler de röportaj öncesi tatlarına baktık. Ellerinize sağlık, çok lezzetliydi her şey.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Peki Süleyman Bey, sizi diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden Gala Kokoreç tercih edilmeli?
Gala kokoreç seyyardan gelmeyiz, çekirdekten gelmeyiz, sokaklardan, sokak lezzetleri bilirler bizim, bizim büyüklerimiz. O yüzden bir galanın bir farkı var.
Tabii ki de zaten kaliteniz olmasaydı bu kadar şube, bu kadar senelerdir emek mümkün değil, meydana gelmezdi. Başarılarınızın devamını diliyorum. Peki Süleyman Bey, bu güzel hizmetinizden yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimize iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Ee, bizim gala kokoreçimiz e, Erzurum'da e, internet üzerinde ulaşabilirler efendim.
Gala Kokoreç kullanıcı adıyla, Gala Kokoreç Erzurum kullanıcı adıyla sizlerin iletişim bilgilerine ve konu bilgilerine ulaşabilirler. Peki Süleyman Bey, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
E, lezzetin adı Gala Kokoreç. Herkesi bekleriz, bütün halkımızı, Erzurum güzel halkımızı bekleriz.
Gala Kokoreç'in Erzurum şubesindeki Süleyman Usta'ya verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.